Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir çocuk odası turu yapmaya karar verdim. Yeni Ral'in odasını tamamladık ve sizlere de fikir olsun amaçlı göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle bir mobilyaları göstereyim sizlere. Sonra anlatacağım. Mobilyalarımız bu şekilde. Mobilyalarımız normalde Çilek markası arkadaşlar. Bilek serisi. Almak isteyenler için ismi Bilek geçiyor. Ve biz bazayı, kitaplığı şifon yerine çilekten aldık. Bir de parça olarak dolabını almıştım ben. Ama dolabında biraz sıkıntı yaşamıştık. Burası böyle çatı kat. Böyle gördüğünüz gibi biz ölçtük, baktık dolap sığıyor. Gittik dolabını aldık. Ama kurmaya geldiklerinde Allah'tan hemen odaya girince dedi ki ölçmüş müydünüz? Çünkü kapağı açtığımızda yarım açılıyor, tavana değiyor. O yüzden sürgülüye çevirmek zorunda kaldık. Sürgülünün de bize fiyatı biraz çok fazla geldi. Tam bu boy olsaydı aslında çok fazla olmazdı ama bayağı bir dardı ve o darlık açısına göre fiyatı bize çok fazla geldi. Biz de sonra araştırmaya girdik. İşte Trendyol'dan baktım, hepsi burada baktım. İşte şu ceviz rengine uygun mobilya bulabilir miyim diye bayağı araştırdım işin açıkçası. Ve sonra bir gün mobilyacının önünden geçerken baktım tam bu renkte bir tane masa yapmış. Aa dedim, yeni Rali'nin tam odasının rengi. Rica ettim küçük bir parça varsa eve gidip yan yana bakabilir miyim diye. O da gerçekten küçük bir parçası vardı, verdi. Eve geldim baktım. Gerçekten birebir aynı. O yüzden renkte tereddüt yaşamadan direkt sipariş verdik. Böyle büyük bir dolap oldu. Vallahi güzel oldu. Dün akşam kurdular. Yeni Rali o kadar heveslendi, o kadar heyecanlandı ki bana hemen yerleştirdi akşam. Normalde bugün yerleştirirken video alacaktım. Sadece şu gümüş detayını çok beğenmedim ama bunlar da tek renkmiş. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi özel dolap olmasının amacı içini kendinizin çizmesi ve istediğiniz şekilde olması gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi ben bu tarafı böyle istedim. Üstte büyük askılık istedim ve altlarda böyle raf sistemi istedim. Ve gerçekten çok geniş olmuş, çok güzel olmuş. Çok beğendim, memnun kaldım. İşçiliği de çok güzeldi yaptırdığım yerin. Şu an hiçbir yerinde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hatta şimdi sizlere böyle göstermek için oğlumun buraya birkaç arabalarını dizdim. Çok güzel durdu. Ve böyle elimin altındaki fazlalıkları da işte bilgisayarı da buraya koydum. Şimdi çoluk çocuk geldim eve biraz yüksek olsun, yani burada görmezler diye buraya koydum. Güzel oldu. Oğlumun burada çorapları var. Montlarını astım, hırkalarını astım.
Aşağıya da kıyafetlerini yerleştirdim. <laughs> Arabasını da buraya kendisi koymuş. Minnoş oğlum benim. Şimdi bu taraflara altları koydum. Bu tarafa üstleri koydum. Oraya tişörtleri koydum. Buraya da yedek nevresimleri ve battaniyeleri var. Onları koydum ve buraya bir de misafir için olan nevresim takımlarımı da koymayı düşünüyorum. Şu aşağıya banyo paspaslarımın yedekleri falan var. Yıkadıkça değiştiriyorum diye. Onları da oraya koydum. Gerçekten çok iyi oldu. Bakın. Orada da aynı şekilde yine banyoya falan kullandığım yedek paspaslar var. Hepsi yıkandığı için çok iyi oluyor tabii ki. Hatta buranın halısını da o yüzden böyle ince tercih ettim. En azından evde sürekli yıkadım. Yıkadığımız için çocuk odası bir de. Yani makineye atıp yıkamak kolay olsun diye böyle bir halı tercih ettim. Altı şöyle arkadaşlar, yumuşacık ve çok kolay bir şekilde makineye sığıyor. Hemen de kuruyor. Bence siz de böyle tercih edin yani. Zaten şu an herkes ince halı kullanıyor. Makineye atmayı tercih ediyor. Şimdi diğer tarafımızı da arkadaşlar. Bugün niyeyse böyle nefes nefese kalıyorum bir şey anlatırken. Şimdi benim evimde yataklarımı muhafaza etmek için bir alanım yok. O yüzden özel yaptırmışken bu tarafını böyle daha geniş istedim. Şuraya yorgan ve yer minderlerimi koymayı düşünüyorum. Hatta gerçekten şurada güzel bir şey düşünmüş. Şuraya da şöyle bir parça koydu. Yorganlar şu kaydırağa değmesin diye. Bu fikri de çok beğendim. Buraya yorganlarımı koyacağım. Buraya döşeklerimi koydum. İşte yedek yastığımı, pikemi, battaniyelerimi de bu şekilde buraya yerleştirdim. Çünkü misafir geldiğinde hep ben böyle dolapların üstüne hurçla koyuyorum. Oradan indirmektense buradan almak daha güzel ve kolay olacak benim için. Burasını daha yerleştirmedim. Ve gerçekten bayağı memnunuz şu an. Yener Ali geliyor gidiyor, dolabın önüne oturuyor ve bugün ilk defa odasına oyuncak döktü ve odasında oynadı. Düşünün yani. Ay. Ceviz renginin çok çok rengi var. O yüzden katalogdan bakıp seçmek çok tereddüt etmiştim. Bu odada şu an tek gözüme çarpan şu lamba. Yani bu lamba o kadar çirkin bir lamba ki ama burası alçak olduğu için sallanan bir şey takamamıştık buraya. Bunun kablosunu şuraya çektirmeyi düşünüyorum. Buradan bir siyah sallanan avize almayı düşünüyorum. Ama acelesi yok, zamanla onlar da olur. Buradaki camımız küçük olduğu için böyle bir perde yaptırmıştım buraya. Bundan da memnunum. Hani keşke beyaz yaptırsa mıydım diye düşündüm tabii sonra. Çünkü hep böyle ton ton gibi oldu. Ama yine de güzel duruyor. Buraya da arkadaşım Esra'dan böyle bizlere bir Yener Ali onun evinde görünce çok beğendi, istedi. Ben de böyle sağda solda kalsın istemedim. Buraya yapıştırdım böyle. Yener Ali'ye hem hediye olmuş gibi oldu hem de biraz odayı renklendirdi. Güzel oldu. Nevresimimizi Trendyol'dan almıştım. Bundan da memnunum ve çift taraflı, gerçekten ilk defa böyle bir nevresim takımı görüyorum. Bunu da çok beğenmiştim. Mesela yastığın bu tarafı da aynı desen.
Bu tarafı da aynı desen. Yani alırken hiç fark etmedim. Hatta ilk defa böyle bir şey görüyorum. Yorganın bu tarafı da aynı desen, diğer tarafı da aynı desen. Çift taraflı yapmışlar ve güzel olmuş bence. Başlıklarımızın böyle raf sistemi var. Yani ben normalde bu odayı alırken hep şuraya küçük bir komodin almayı düşünüyordum. Ama bunun başlığı hep böyle raf sistemli olduğu için yarın bir gün büyüdüğünde, kitap kullandığında, telefonunu şuraya koyduğunda güzel bir alternatif olacağı için sonradan komodinden vazgeçtim. Ve sadece böyle bir bazayı tercih ettim. Altı yüksek, istediğiniz şekilde dağınık görünmeyecek şekilde organize kutular alıp güzel bir şekilde kullanılabilir. Şurada yine bu mobilyanın şarj etme özelliği var. Gece yatarken elinizde telefon kullanmayı seviyorsanız bence çok güzel bir özellik. Tabii şu an kullanmıyor ama yarın bir gün büyüdüğünde bence kullanacak güzel bir alternatif bir şey. Buraya şarjınızı takıp yatağınızda gayet telefonla oynayabilirsiniz. Güzel bir özellik. Burada yine böyle oyuncaklarımız var. Şuraya küçük bir petek gelecek. Burada şifon yerimiz var. Şifon yerinde neden aldım? Kendi yatak odamı alırken şifon yerini almamıştım ve pişman oldum. Yani bence çoğu şeyi elinizin altından alıyor bir şifon yeri. O yüzden almışken bunu da almak istedim. Kitaplık zaten bence olmazsa olmaz. Yani kitaplığı almasaydım çalışma masası almayı düşünüyordum. Ama şimdi küçücük çocuğa çalışma masası almak yani boşuna yıpratmak gibi bir şey oldu benim için. Şu an bilmiyor, düzgün kullanmayacak, çizecek, gerek yok. Yarın bir gün okula başladığında çalışma masasını sonradan alabilirim ve zaten bu renkler şu an çok moda olduğu için Trendyol'da bir çalışma masasını 150'ye 200'e bulabiliyoruz bu renklerde. O yüzden almak istemedim. Hatta şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi herkesin kenarında böyle bol bol kalemleri öğrencilik zamanlarından kalmıştır. Bunları bile atmıyorum yarın bir gün kullanır diye. Hatta şunun içinde de pastel boyalar var ama bunları çıkarmıyorum. Şimdi o kadar bilincinde değil, sağ solu çiziyor. Burada yine oyuncaklarımızı koymak için genelde hep kutu alıyordum ama kutuların yok üstüne çıkıyor, işte kırıyor falan filan. O yüzden böyle bez görünümlü, naylon görünümlü LC Home'dan böyle iki tane sepet aldım. Oyuncaklarını buna dolduruyoruz. Ve bence gerçekten çok da güzel oluyor. Kutudan daha iyi oldu. Daha çok alıyor hem de kırılma tehlikesi yok. Öyle yani arkadaşlar. Odamız böyle. Ay, vallahi yoruldum. Niye öyle oldu? Burada da güzel minnoş mi minnoş bir tane çerçevemiz var. Buna da böyle beğendiğim resimlerimizi koydum. Burada yine böyle bir takvimimiz var. Bunu da Arif getirmişti. Böyle burada koymak istedim.
Başka da bir şey yok. Bir de şunu göstereyim. Bu kitaplık çok hafif bir kitaplık. Çok geniş ve ağır olmadığı için şurada şöyle bir asma aparatı var. Delerken kötü deldiler ama gerçekten bence güzel bir fikir. Çünkü böyle bazen çocuklar geldiği zaman odaya atıyorum. Gidin odada oynayın diyorum. Ve gerçekten çocuklar bazen çok hırçın oynayabiliyorlar. Ne yaptıkları çok belli olmuyor. O yüzden bunun burada sabit olması gerçekten çok iyi fikirmiş. Çok beğendim bu fikri. Yani böyle arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Odamız böyle. Paşam güle güle kullansın. Nasibiyle büyüsün inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımdan anında bildirim alabiliyorsunuz bu şekilde. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.